Bir şey söyleyeceğim. Gençleri bekleyen tehlike var mı? 21. asırdayız, yaşıyoruz. Gençleri bekleyen tehlike var mı acaba? Onlardan birkaç tanesini söyleyelim izin verirseniz. Birincisi nedir? Harama bakmak. Değil mi? En büyük tehlikelerden biri. Ayette ne buyuruyor? قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. De ki ey Habibim, müminlere söyle, gözlerini haramdan korusunlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de zina yapmayın diyor mu? Demiyor. Diyor ki وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Zinaya yaklaşmayın. Şimdi bakın hepimiz ne yapmamız lazım? Bu ayet-i kerime hep aklımıza gelsin. Zinaya yaklaşmayın. Gözünüzü haramdan muhafaza edin. Bir kız gördüğünüz zaman hemen gözünüzü çevirin. Yani şimdi Hazreti Yusuf Aleyhisselam tamam güzel. Bak Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ebedileştirmiş. Ne için? Züleyha'dan yüzünü çevirdiği için. 21. asırda çok Züleyha var değerli kardeşlerim. Züleyhalar çoğaldı ama şu anda Yusuflar hiç yok sayılır. O kadar fazla Hazreti Yusuflar fazlalaşacak ki inşallah hepimiz de ne yapacağız cennete? Hazreti Yusuf'la beraber olacağız inşallah. Anlaşıldı değil mi? Evet. Peki dedik ki gözlerimizi muhafaza etmemiz lazım. Müstehcen, efendim görüntüler var, kirli ekranlar var. Hep bunlardan uzak duracağız. Şimdi diyelim ki elimize bir kumanda verdiler. Kumanda verdiklerinde biz bu kumandayla hangi şeyleri izliyoruz? Gençler size söylüyorum. Hangi şeyleri izliyoruz? Güzel şeyleri mi? Eğer başkası varsa güzel şeyleri. Başkası yoksa istediğimiz şeyleri. Olmaz. İstediğimiz zaman, yani istediğimiz zaman kumandayı, efendim kanalları değiştirdiğimiz zaman Allah'ın razı olacağı yerleri açmamız lazım. Örnek olarak gencin biri, önünde internet var. Hani fareyi biliriz ya, internette mouse. Farenin çubuğunu götürdüğü zaman bir filanca siteye, orada Allah'ın razı olduğu siteye götürüyorsa müjde veriyorum. Eğer Allah'ın razı olmadığı sitelere götürüyorsa vay bizim halimize değerli kardeşlerim. Onun için gençlerimizi öyle yetiştireceğiz ki her zaman bilecekler ki Allah bizi görüyor. Ne olursa olsun, nerede olursa olsunlar Allah'ın kendilerini gördüklerini bilecekler. Tabi bu sohbetlere devam ederlerse. Yoksa yani inşallah olur ama. Evet. İkincisi ise değerli kardeşlerim, gençleri bekleyen cismani arzuların kamçıları. Yani adam şöyle diyor. Ben diyor karşı taraftan etkilenmem. Ne olursa olsun. Ben alıştım diyor ya. Hep beraber yaşadığımız için ben diyor kızlardan etkilenmiyorum. Ben de onlara şöyle diyorum. Ya diyorum sen de erkeklik bitti mi?
Yani sanki öyle. Adam karşı tarafı görüyor, ben de hem de diyor etkilenmiyorum. Yani bu biraz mantıksız. İkisini baş başa bırakın, kapıyı kapatın bakalım o zaman. Etkileniyorlar mı, etkilenmiyorlar. Allah muhafaza eylesin, aman ha aman. Şimdi burada karşı taraf cins çok tehlikelidir. Yani ancak helal yoldan bunu elde etmemiz lazım. Şimdi değerli kardeşlerim, size sahabeden sonraki devir var ya, en hayırlı devirden sonraki bir devirden bir misal getirmek istiyorum. Hazreti Ömer zamanında gencin biri vefat ediyor. Hazreti Ömer soruyor, o genç nerede diyor. Genci arıyor değerli kardeşlerim. Ne için? Çünkü her zaman birinci safta namaz kılarmış. Göremiyor. Ya Emir el-Müminin o diyorlar vefat etti. Bana niçin haber vermediniz diyor. Ya haber vermek istemedik diyorlar. Ve ölüm hikayesini şöyle anlatıyorlar. Bu genç birinci safta namaz kılmak için her zaman erkenden gidermiş. Efendime söyleyeyim. Ne yapıyor? Birinci safta namazını kılıyor. Ve kızın biri varmış yolda, işte bunu yoldan çıkartmak istiyor. Camiye gidiyor ama kız akıllı durmuyor. Buna aşık olmuş demek ki, durmadan camiye gitmesine rağmen bunu engellemek istiyor. Gitme diyor. İşte benimle beraber ol diyor falan filan. En sonunda bir gün öyle karar veriyor ki kız en güzel elbiselerini giyiyor. Öyle fettanlığı, fitneliği üzerinde ki o erkeğe yoldan çıkaracak. Tabi camiye giderken hadi diyor ne olursun rica ediyor falan. Tam gidecek ayağını atıyor. Şu ayeti kerimeler aklına geliyor. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytâni tezekkerû fe izâ hum mubsirûn. Takvaya erenler var ya, onlara şeytan tarafından bir vesvese dokunduğunda hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Bu ayet-i kerime zihninde tekrar ediyor. Ayet-i kerime. Tabi bu sefer ne yapıyor? Gitmiyor değerli kardeşlerim. O kötülüğe gitmiyor. Vazgeçiyor. Ne için? Çünkü genişlik anında Allah'ı tanıdığı için sıkıntıya düştüğünde Allah Teala ona yardım eyledi. Vefat ediyor. Oracıkta öyle utanıyor ki ben ne için bunu yaptım diyor. Korkudan vefat ediyor. Hazreti Ömer onun kabrine gidiyor ve şöyle diyor. Ya fulan diyor. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten diyor. Ey filan diyor. Allah'tan diyor korkana iki cennet var diyor. Az sonra kabirden şöyle ses geliyor. Ya emir müminin diyor. Vallahi diyor ben tam onun diyor iki kat mükafatını gördüm diyor. İki kat. Peki değerli kardeşlerim, bizler onları sadece kitaplardan mı okuyacağız? Yoksa bize bir değişme olacak mı? Yani bize biraz kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Eğer kendimize çeki düzen vermezsek Allah muhafaza eylesin. Yarın bir gün çok üzülürüz ama belki o üzülme bizlere fayda vermeyebilir. Üçüncüsü ise Gençler, ben artık büyüdüm. İstediğimi yaparım. Annesine, babasına karşı geliyor. Annesi babası bir şey yap diyor. Yok diyor, yapmam diyor. Artık diyor ben hürüm diyor. Ya oğlum diyor, şu arkadaşı bırak diyor, yanlış bu diyor. Kötü yola gidiyor. Ben diyor büyüdüm diyor, istediğimi yaparım. Yani annesine babasına karşı gelmek de büyüyecek arkadaş. Halbuki ayette ne buyuruyor? وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا. Biz kişiye, yani insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. Dördüncüsü ise sigara gibi bağımlılıklara kesinlikle itibar etmeyecek, alkol, uyuşturucu, böyle kötü şeyleri bırakacak. Şimdi size söylüyorum. Bir kişi soğan yediği zaman, akşamleyin evli olanlar, soğan yediği zaman aynı şekilde ne yapması lazım? Ağız kokusu hanımına gitmemesi lazım. İslam fıkhına göre dikkat etmesi lazım, değil mi? Evet değil mi? Korkmayın, evet deyin, ne var ki? Ha, peki evet deyin. Şimdi güzel. İkinci meseleye geçiyor. Sigara aynı şekilde şeyden daha kötü kokmuyor mu? Ha, daha kötü kokuyor değil mi? Lağım gibi kokuyor. He, demesi kolay. Aynen, güzel. Peki Allah rızası için eğer bir kişi sigara içiyorsa hanımının hakkına tecavüz ediyordur. Her gün rahatsız ediyor. Belki hanıma bir şey söyleyemiyor ama değerli kardeşlerim Allah'a hesap verecek. Bunu da buradan size naklediyorum. Son olarak da Hucumat-ı Sitte var. 6 tane gençleri fitneleyen 6 şey vardır. Birincisi korku, ikincisi makam sevgisi, üçüncüsü şöhret, dördüncüsü tamah, beşincisi tembellik ve son olarak da egoizm, yani enaniyet. Ben bilirim, başkası bilmez. Böyle bir şey mi olur? Mübarek adam. Ben demeyeceğiz, hep biz diyeceğiz. Anlaşıldı değil mi? Ne yaparsak biz. Ben yerine biz yaparsak daha güzel olur. Öyle gençleri yetiştireceğiz ki Hazreti Ali gibi olacak. Hazreti Mus'ab bin Umeyr gibi olacak. Hazreti Zeyd bin Sabit gibi, Bilal İbni Habeş gibi, Zeyd bin Sabit gibi. Bak Zeyd bin Sabit 15 günde İbranice'yi öğreniyor. 15 günde ve tercüme edecek kadar. Ne için? Zihinleri boştu. Yani böyle kötülüklere dalmamışlardı. 15 günde öğreniyor. Öyle gençler yetiştireceğiz inşallah. Ve bu gençleri yetiştirdiğimiz zaman İslam'ı onların eliyle inşallah kurtaracağız. Allah Teala dinini tamamlayacak. Ya bizim elimizde ya başkasının eliyle. Ama inşallah bizim elimizde olacak. Ve hani Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bir şiiriyle sohbetimi bitirmek istiyorum. Hani gençlikle alakalı meşhur bir şiir var ya, onun az bir şeyini okumak istiyorum. Kim var deyince, kim var diye seslenince sağına ve soluna bakılmadan fert fert ben varım cevabını verici. Genç deyince nasıl bir genç olacak? İşte kim var diyor, adam bakıyor sağına.
Soluna bakıyor. Yani ben değil de başkası yapsın yani. Kim var deyince sağına soluna bakmayacak, hemen ben varım diyecek. Ben buyur diyecek. Aynı şekilde o gençlik nasıl bir gençliktir? Her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir gençlik. O gençlik eğer ben filanca şeyde yoksam, bak filanca şeyde yoksam kimse yoktur. Ben yoksam o faaliyette kesinlikle kimse olmayacak. Onun için bizler hep güzel yerlerde olacağız. Bizim olduğumuz yerde herkes olacak. Biz yoksak kimse olmayacak değerli kardeşlerim. Öyle çalışmamız lazım. Allah Teala gençliğimizi Ashab-ı Kehf'in gençliği gibi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri gibi yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah Teala hepinize razı olsun. Bizleri dinlediniz. Tabi buraya kadar da yoruldunuz. Mevla yaptığınız amelleri kabul eylesin. Yapmış olduğunuz bu cihadı, tabi cihad olarak değerlendirelim, kabul eylesin inşallah.